Evet arkadaşlar, Masalın gecesine hoş geldiniz.
Kameranın baskısı altında sınav olmak istemiyoruz. Online yapılan vizelerde süre sıkıntısı ve bağlantı sorunu çektik.
Bugün Masal ilk defa babaannesinin bahçesinden bakla yiyecek.
Bunlar, bunları da bunlarda çekmeyeceğimizin garantisi yok. Bununla birlikte çift kamera baskısı e, eklenmedi eklemiş.
Normalde hiç sevmez kendisi. Video çekerken yiyece-, yiyebilecek mi acaba?
Bu da enteresan bir sınav sistemi. Turizm çok konuşulacak sektörlerden biri bu yıl.
Bilmiyorum arkadaşlar, hiç sevmediğim belli.
Hem dünyada hem Türkiye'de.
Çünkü
Tabii e, insanlar tatil yapacak bir şekilde ama o tatilde de kontrollü bir e, normalleşme söz konusu, kontrol söz konusu.
böyle garip gelen şeyleri ben yiyemiyorum. Çünkü tadı çok kötü geliyor.
O kontrol hem otelde olacak,
Geldiği için de yiyemiyorum.
Ama bu çok güzel.
yani hem de
Şimdi bir kez yiyeceğim.
Bu çok sevilen bir şey. Çok sevilen bir şey olduğu için bundan yemeliyiz. Çünkü bahçede yeşi-, yetişiyor.
Sanki hiçbir şey
Organik ve çok lezzetli.
Gördükleri ilgiden da ürktü.
Biliyorsunuz arkadaşlar, siz de
Sanki salgın yokmuş
Şu.
bunlardan yiyin.
gibi otellere akın ettiler. Havalar ısındıkça, tedbirler gevşetildikçe otellere ilgi artıyor.
Gördüğünüz gibi yeşil, ay dede gibi.
İstanbul'da artık
Ee, biliyorsunuz
Bunu
Tatil yasağını geçirmek için şehirdeki otellerde kaldı.
şimdi biraz sonra bir daha video çekeceğiz kardeşim uyuduktan sonra. Bunda da sayılardan ay dede yapacağız.
İstanbul'da yine evin içinde apartmanda varsa dışarı taşındınız, orada oturuyoruz.
Siz de mutlaka izleyin.
Ne yapacağız dedik, ne yapsak ne yapsak, benim aklıma en yakın Ağva geldi.
Ellerime dikkat edin. Nasıl yaptığımı öğrenin ve siz de ailelerinize gösterin.
Ozonla odaların temizlendiğini söylediler. Bahçede oturma alanlarını yine birbirlerinden dört metre, bazı yerlerde daha fazla ayarladık.
tamam. Ee, şimdi veda konuşmasını yapalım.
Kanalımıza abone olmayı, videomuzu paylaşmayı unutmayın.
Oteller hazırlıklarını yaptı, misafirlerini ağırlamaya başladı bile.
Aşağılardan bildirim tuşuna basmayı unutmayın.
Dört günlük sokağa çıkma kısıtlaması sırasında evlerinde oturmak istemedi
Görüşmek.
Her zaman biz YouTube'dayız.
bazı İstanbullular. Yasağın başlamasından bir gün önce şehre Ağva
İzleyebilirsiniz bizi YouTube'da. Bay bay.